Gelin birlikte çözelim. Hazır mıyız? Yalnızca birkaç saniye. Sınava az bir zaman kalmış. Teknik kullanacağım. Ha, bundan sonra klasik yolla da çözeceğim ama önce teknik. Hazır mıyız? Katılın. Kıymetli öğrencilerim, değer verin. X'e 2 vermiş olsak bakın y kare negatif yapıyor. Negatif bir reel sayı var mı? Yok. O zaman bunu eleyin. 3 ve 4 için de eleyin. Çünkü negatif yapıyor. 6'ya geldik. X çarpı y 6 olsaydı çarpın 12 ile ne yapar? 72. Karşıya atın. Ne kalır? 18. Peki x buradan ne çıkar? 3 kök 2 artı ya da eksi. Bakacağız. Peki aynı 6'yı buraya versek ne olur? Eksi 12. At karşıya. 12. Ondan çıkar 2. Y ne olur? Ya eksi ya artı kök 2. Peki bulduğumuz değerleri çarptığımızda 3 kök 2 ile kök 2'yi 6'yı buluyor muyuz? İkisini eksi de alabiliriz. Yine 6 yapıyor. Sağlıyor. Değerli öğrencilerim bakın 7 için siz deneyin sağlamadığını göreceksiniz. Klasik çözümde de birini 9 ile çarpın. 90 eksi 90 gitsin 0 olsun. Burası bir tam kare. İşte sınavda bunu görmek zaman kaybı olabilir. Devam ediyorum. X eşittir 3y. Denklemde birinde yerine koy. Hangisini istersen. Yerine yazdığımızda y kare 2 çıkar. Bizden istenen xy. X de 3y olduğuna göre çarparsak 3y kare. Y karemiz 2, cevap 6. Hangisini isterseniz benzer videolarda görüşmek üzere.